Merhaba arkadaşlar. Yeni bir lig, Süper Lig, Beşiktaş diyoruz. Ee, isteyen arkadaşlarımız vardı. Madrid kariyeri birazcık böyle yarım kalmadı da biraz ara verdik diyelim.
Ara verdik.
Aynen, abim de burada bu arada.
Merhaba arkadaşlar bu arada.
Ee,
Yani kariyere ara vermemizin sebebi aslında e, Beşiktaş'a en başta da zaten Şampiyonlar Ligi maçlarını çekmeyi düşünmüştük. Video aralığı çok fazla olduğu için e, yani buna şey yapmadık. E, böyle bir kariyer düşündük.
aynen öyle. Bize sporda maçımız var. En başta Beşiktaş e, kariyeri için güzel bir beğeni istiyorum. Yani ben Galatasaraylıyım ama yani Beşiktaş'ı da çekmekte bir sıkıntımız yok. <laughs> Adem Ljajic.
Adem Ljajic.
Aa, kimler var acaba? Hiç transfer yapmadık. Böyle oynamayı düşünüyoruz.
Bu şekilde kadrosuyla başlamayı düşünüyoruz.
Aynen.
E, tabii ara sezonda düşünebiliriz.
Aynen öyle.
Vodafone Park'ta ilk maç Beşiktaş'ın.
Giresunspor'la. Aman Çaykur Rizespor pardon.
Bakalım
Giresunspor demişim. Beşiktaş. <laughs>
Batshuayi'nin vuruşuyla kariyer başlıyor. İlk maç neler bekliyor bizi?
Başlasın bakalım. Neler oldu? Vallahi bilmiyorum. Salih Uçan'ı falan oynatıyorum ben. N'Koudou var bu arada. Ne diyorsun sence nasıl geçecek?
Yani şeyin bilgisini de verebilirsin. Ee, Tekçe'yi yedi milyon euroya sattık.
West Ham'a bu arada.
Evet, video başlamadan önce onu ayarlamıştık transferleri.
Hayır. Bu arada e, ilk maçlarda böyle takım bodozlayabilir arkadaşlar.
Evet, ilk şey takımın birbirine alışması ya da Mustafa'nın takıma alışması diyelim.
Aynen.
Ama Rize çirkef bir takımdır, <laughs> dikkat et.
Evet, seni hep yendikleri için kariyerimde.
Evet.
Çirkef değildir artık onlar. O Ersin Destanoğlu'na da bu arada
Yani Rizeli arkadaşlara buradan selam gönderiyoruz ama takım anlamında demiyoruz. Oyunda böyle söylüyoruz yani.
güzel. Gezal. Aldı Pjanic.
Adamına kavuştum.
Evet. Ama dediğim gibi e, bu maç belki böyle bir, bir tık kötü geçebilir.
Bu arada Beşiktaş transfer yaptı mı?
Oo, çok güzel bir gol.
Oo.
Cidden hakkını vermek lazım.
Astı.
Ersin'in yapacak hiçbir şeyi yok.
Köşeye astı yani.
Sağlık olsun bakalım. İlk golü biz yedik diyelim. Nice gol atmaları o zaman.
Tabii ki de. Bir adamın daha burada var. N'Koudou.
N'Koudou'yu ben ayrı seviyorum ya.
Oo.
Batshuayi.
Batuş vurdu Gökhan.
Batshuayi. Gökhan. Çok güzel kurtardı.
Güzel de vurdu ama Batuş.
Evet. Batuş diyoruz biz arkadaşlar ona.
<laughs> Ama sana bir şey söyleyeyim mi?
Adem Ljajic. Adem Ljajic. Ah.
Ah be.
Güzel pas çıkartırdım.
Sana bir santrafor transferi söyleyeyim mi?
Butterworth demedi.
Yok, Abubakar.
Abu Bakar.
Evet.
O kim?
Beşiktaş'ın eski santraforu. Çok çok iyi yani.
N'Koudou aldı. İlk izlenimimizde ne yapacağız acaba?
Oh.
Gökhan. İki tarafta da Gökhan var. Bir kalede, bir defansta, bir sağ bekte.
Gökhan Gönül.
Gökhan Gönül burada mı?
Evet.
Vay anasını. Bir oraya gitmediğin kalmıştı Gökhan. Bir şey söyleyeyim mi? Fenerbahçe'de kalsaydı daha farklı olurdu ya.
Bir Beşiktaş serüveni de vardı. Beşiktaş'ta da kötü oynamadı.
Evet.
Beşiktaş'ın o şampiyon olduğu sezon Caner'le iyi, bekten iyi katkı sağ. Oo.
Bu arada el var.
Penaltı.
<laughs> Şaka gibi.
Rıdvan mı? Rıdvan mı Salih mi o?
Bilmiyorum. Ersin hadi dostum. <laughs> Alex Rey teşekkürler.
Oo.
Bunu ben çok güzel kullanırım. Montero bu arada abi.
Evet.
E, penaltıyı yaptıran. Sen şey mi diye sordun da.
Yo, ben Rıdvan mı diye sordum.
N'Koudou'ya mükemmel bir pas.
Oo. Çok güzel bıraktı. Hadi içeri güzel bir orta. Batuşay. Oo.
Şahin. Battuş ne yapıyorsun be? Vodafone Park'ta
Bu sezon Batuş'tan bir gol krallığı gelir mi?
bilmiyorum. E dediğim gibi ben hatta sen hatırlıyorsan bu şey o Rıdvan gene iş başında.
Rıdvan. E, her zaman bildiğimiz gibi Rıdvan ya.
Geriye döndü. N'Koudou. N'Koudou ortaya açtı.
N'Koudou ortaya açtı. Batuş neden vur?
Kendi kalesine doğru.
Oo! Hadi ya hiç Adem yapma Adem be. Yapma Adem be.
Yani kendi kalesine böyle hayatında güzel vuran bir oyuncu görmedim. Çok güzel vurmadı mı?
Evet evet.
Yani dedi ki ben atarım siz atmayın.
Yani sen
<laughs> Ama gol olsaydı ne gülerdim be.
peki ya iğneli soruyu sorayım. İlk sezonda Şampiyonlar Ligi'ndeyiz ya.
Evet.
Şampiyonlar Ligi gelir mi?
Neden olmasın?
Biraz zor bence.
Biz zaten neler yaptığımızı sen gördün.
Tabii ama yani
Atmadık ama videolar arkadaşlar yani elek ettim şu takımı. Ama işte o Dijakovic adamlar zaten kendi direkleriyle oynuyorlar.
ama bir direkte sana.
Bir onlar direkt attı. Bir daha direkt attılar. Biz vurmadık ki o topa.
Evet. Kendileri oynuyor yani. Her iki kalede de.
Yani evet. Erkeklerde de aktifler adamlar. Allah'ım esirgemesin.
Oo, Batu Şahin çok güzel döndü. Vur.
Vurmayacağım.
Yapma. Yapma. Çok oyalandın.
Doğru fark ettim. Ama ilk maç, ilk maçın nazar olmaz. Biz bütün ilk maçlarda yeniliyoruz bu arada.
E, kariyerlerde değil mi? Evet.
Evet. Oyuncu kademelerine bir nebze olsa da artık hiçbir kariyer değiştirmediğimiz için onda. Bu arada arkadaşlar abim yabancı bir takım çekecek. Galatasaray'ı hiç bırakmadan.
Evet. Ekstra yanına sürpriz bir takım. Bildiğiniz bir takım. Şu an gündemde olan bir takım.
Evet, o yüzden zaten
Aç öyle hani şaşalı bir takım da değil. Hani söyleyelim yani.
aynen.
E, böyle farklı bir şey olsun diye düşün.
Yakında kokusu gelir ya.
Gelir gelir. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Batuş'a.
Batuş'a dönecektin.
Batuş'a döndüm aslında.
En başta dönecektin. O pasta.
Görmedim onu. Hiç görmedim onu. Direkt şeye çalıştım. Nwakaeme'yi alsak mı bu arada? Trabzon'dan.
Kanada mı? Ama N'Koudou var.
Hı hı.
Ee,
N'Koudou'yu da oynatabiliriz.
Ne diyorsun?
Yani Nwakaeme değil de Trabzonspor'dan ofansif orta sahaya Adem Ljajic iyi bence ya. Yok bence kadron güzel ya.
Tamam o zaman.
Bence iyi yani götürür. Enkudu. Enkudu. Oo. Enkudu içeriği ortaya açar mı? Ceza aldın.
Ceza
Aldın dışa çık. İlk başta en başta verecektin pası.
çıktım. Dışarı çıktım.
Pası verecektin dışa yani.
Onu görmedim hiç. Ama güzel yani. Zevk veriyor şu an maç bana.
Umarım sonu da zevkli biter.
Umarım.
<laughs>
Vodafone Park canlı yayınından. Sence nasıl biter?
Bence yenersin de. Hmm, alışmadığın için belki yenilebilirsin.
Alışmadığım için bence. Bir de kimyayı oturtamadığımız için.
Evet evet. Onun da etkeni var.
Güzel, güzel, güzel. Bu arada yani oyuncular kaliteli oyuncular yani Beşiktaş'ın. Takımı cidden çok iyi. Bu sene yani neden böyle sönük kaldı hiç anlamadım.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Ben şampiyonluk bekliyorum. Hani şampiyonluk derken o arayı açar diye. Adem Ljajic penaltı. Enkudu. Oo! Penaltı olması lazım orada.
Penaltı boşuna yapmayalım bizim.
Penaltıydı bana göre yani ben öyle, ben öyle gördüm.
Ljajic. Ama yani Adem Ljajic güzel vurdu da.
Evet. Çarptı oyuncu yani. Rıdvan yine bildiğimiz gibi. Top geçiyor, adam geçmiyor Rıdvan'dan.
Rıdvan orada. Yani orada bize çarpmış bu arada.
Çok kaliteli bir sol bek ya.
Cidden öyle.
Ciddi anlamda diyorum yani. Hani tüm kariyerlerimi almayı düşünüyorum.
Evet.
Yani e, spoiler verme.
otuz C <laughs>
Gol yedim böyle işte. Spoiler verirsen böyle olur yani.
Ama öyle söyleyince ne yapayım? Neyse.
Bence yani e, spoiler verdiğin için yedin golü. Güzel de yedin.
Ama iyi aslar bu arada.
Bodri. O da bize de kaç seneden beri oynuyor ha. Bodri. Uzun süreden beri oynuyor.
Hmm. Oyuncular yani sadık olduğu takımlar çok güzel ya. Şey mi yapsak Mario Balotelli buraya?
Olabilir.
Neden olmasın ki?
Adana'dan. Evet. Mantıklı. Batu daha iyi oynar.
Evet.
Eminim.
Ya Balotelli bildiğim bir dünya klasmanı ya benim gözümde.
Tekrardan İtalya milli takımına çağrılmış biliyor musun?
Evet.
Sevindim kendinin adına.
dört yıl sonra ama yani iyi oynuyor abi.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi? Ee, geçen sezonda değil mi? yirmi iki Dünya Kupası mıydı?
Hı
Avrupa Kupası mıydı? Kazandı ya İtalya.
hı. Hı.
Eğer onda santroforları Balotelli olsaydı daha farklı giderlerdi.
Evet.
Ben açık ve net konuşayım. Zaten kaliteli kadrosu vardı.
Ayrı bir kalite katıyor zaten takıma.
Kesinlikle santrofor bölgesine çok apayrı bir şey katabilirdi yani.
Salih. O güzel döndü Salih. İşte ayak içiyle vuracaktın abi.
Ayak içi vurdum zaten.
O zaman ayarlamayı yapamadım.
Sağ ayak değilmiş.
Ee, Güven Yalçın'a.
Güven Yalçın kim?
Santrafor'a.
İyi mi?
Tabii genç oyuncusu Beşiktaş'ın.
Tamam alalım. Şu pozisyondan sonra. Gezal koş bakayım oraya. İçe dön.
Bir ayak içi yazar mı? Raşit Gezal, Batuşay, Adem Ljajic.
Güzel.
Çok güzel.
Çok güzel bir geri dönüş yapalım bence artık.
Artık Güven Yalçın'a.
Güven Yalçın'da alalım çünkü gol sevincinden sonra. Güzel aslında şu an. Ne diyorsun?
Yok, geri dönüş sağlanır. Ee, orta sahaya da ne yap biliyor musun? Güven Yalçın'ı al.
Güven Yalçın'ı alalım.
Ee, orta saha almamışsın.
İşte dedim ya sana. Ee, Vida'yı satsaydık eğer onu alacaktık zaten.
Hı. Yedekten almamışsın. Umut Bozok falan vardı.
Ha, anladım. Tamam alalım o zaman diğer maçta. Onları ayarlamaya, ayarlamayı unuttuk ya.
Onlar da genç kaliteli oyuncular. Ne güzel pas attı be.
Oo, şiir gibi pas bildiğin.
Tyler Boyd. Oo! O da Beşiktaş'ın oyuncusu ha, kiralık.
Boyuta bak. Vay anasını sev.
Tyler Boyd.
Sevinir de o şimdi gol atarsa.
<laughs> Güven.
Güven. Sevdim bak. Topu atışından bile belliydi. Koş Enkudu.
Enkudu. Güven bak. Fizikli de bir oyuncu. Dikkat et.
Ortaya açtım ama hayır.
Penaltı mı?
Ama bize çarptı. Bize çarptı bize. Oo güzel.
Adem Ljajic ikiyi mi atacak? Oo!
Güven be yapma be.
Penaltı, penaltı.
Penaltı değil.
Ah be.
Top bize geçiyor diye ondan durdurdu.
Offside gerekçesiyle durdurdu bence.
Hayır offside değil ya. Oo Boyd. Ne yapıyorsun be? Seni geri alırım ha bak takıma. Alsam mı ne yapsam?
Tyler Boyd evet.
Yaptığımız şeyler var öyle şeyler severiz.
Evet, seversin onları.
Cen Güven. Gezal. Enkudu.
Köşeye bırakır mı?
Yazar mı?
Çok hata yaptı.
Ah ah. Maç şu an öyle gidiyor ki anlamadım. iki iki beraberlik mi yoksa? Ya da iki bir yenilgi mi diyelim?
Bence beraberlik gelir.
Peki ama bu arada şey de kötü değilmiş.
Rize öyle. Çirkefin çirkefi.
Bu arada yani eee, oyunda hep seni yeniyorlar.
Evet. Türk'üm onlara.
Trabzon'dan daha çok yeniyorlar hatta seni.
Evet evet, Trabzon'a bir defa yenildim. Bunlara üç defa yenildim.
Evet abi. Ona dikkat ediyorum zaten. Hatta geldiğimde bir dahakine söyle ben onları yenerim diyeceğim de ben de yenemiyorum. Koş be Gezal.
O bence. Bence hadi Güven tersten koşuyor bak. Sprint at.
Onu bir koşturayım.
Bence yazdım. Ne oldu?
Offside değil ya. Kontrol ederek verdim yemin ederim.
Bence ayağındaydı. Ben de onu diyecektim.
Ayağım öndeydi.
Hı hı.
Boyd birazcık daha güzel oynarsın, seni satın alacağım.
Tyler Boyd.
Niye bizim Sekidika'yı da bu arada gerçekte Eyüpspor'a transfer ettiler.
Evet. Kiraladılar.
Kiraladılar. Eyüpspor nedir ya? Ya cidden Sekidika gibi bir oyuncu. Ya oyuncuları mahvediyorlar yemin ederim Türkiye'de ya.
Evet. Türkiye'de çok kötü duruma düşürüyorlar ya. Çok saçma yani abi.
Royzer mükemmel bir top seyir.
Rozier. Bence daha fazla gitme, kaptıracaksın.
Kaptırma değil ya.
Bırak. Güven Yalçın'a bırak. Gir içeri. Niye öyle yaptın bir şey ya?
Ne yapayım?
Gol geliyor.
Fark etmedim değil.
Çok eksik yakalandın ki bir de Rize yani. Ama Allah'tan oturdu defans.
Dur.
Ama altı kişi, beş kişiler lan. Abi kendinize gelin ya. Siz Rize'siniz ya.
El deme ya.
Bitti maç bitti.
Maç bitti aynen.
Maç bitti. iki bir.
Ne diyorsun?
Ne diyorsun?
<laughs> Aynı anda.
Yani
İlk maçın telafisi.
yani ilk elin şeyi olmaz derler. <laughs>
Bir şey olmaz ya. Ne olacak? Hmm, ne diyorsun?
Yani Sakala için transfer teklifi. Kim vermişler?
Kimse yok. Teklif reddet.
Yedek sol bekliyor çünkü.
Ya sen takım kaptanısın diye her şeye burnunu sokma bir daha ya. <laughs>
Ne kadar vermişler?
üç bin, üç milyon sekiz yüz elli.
Hı hı. Daha bir yok geç yani. Rıdvan gibi bir sol bek.
Bir daha gelmez bence.
Bu arada Galatasaray kariyerimize yetmiş yedi reytinge ulaştı yani.
Evet. Bayağı iyi oynuyor.
Bir sezonda ulaştı ona da.
Hiç Batu Şah'ı beğenmedim ya.
Abubakar.
Gaziantep'e gidiyoruz bu arada. Ee,
İnşallah ikinci maçında yani galibiyetle tanışırsın. Ben öyle umuyorum yani.
tanışacağız bence ya.
Yedekleri yine düzenlemedim.
Bir şey olmaz.
Kadro güzel. Bence Santrafor'da bir sıkıntı var. Ha böyle bir pas yap bak, böyle mesela güzel oynuyor. Anladın mı? Gerçeği olsun yani.
Rachid Ghezzal, Rozier. Oo, güzel açtınız. Devam, devam. Böyle devam. Pjanic, Batshuayi, Adem Ljajic. Adem Ljajic ah be, top kaptırdı.
Aa, top kaptırıldı. Ben bu takımı tanıyorum.
<laughs> Evet. Kaç sezon oynadın? Yarım sezon oynadın. Oo, N'Koudou. Hadi N'Koudou. Gir içeri oğlum. Çok güzel bıraktı da hızlı bıraktı.
Rıdvan koşmadı.
Hızlı bıraktı.
Rıdvan! Mükemmel!
El mi var?
Hayır. Rıdvan bir girdi araya, görmen lazım.
E, o girişlerini biliyorum canım. Bence keşke vursaydın ya Adem Ljajic be.
Michy Batshuayi. Oo, Maxim.
Aa, sana bir şey söyleyeyim. Maxim çok iyi döndü. İki kişiyi birden eksiltti. Dikkat et.
O bir daha giremez oraya. Ama atarlarsa bu Borvan çok etkili değil diyeceğim.
Senin yedeğinde değil mi?
Evet. Hmm, hatırlıyoruz.
Oyuncu kariyerinde.
Yani şöyle diyeyim. Ee, neler olacak arkadaşlar bilmiyoruz ama Adem Ljajic, Batshuayi aldı topu. Batshuayi.
Hızlı var. Adem Ljajic'e dikkat et.
Batshuayi. Adem Ljajic aldı topu. Alır o topu.
Aldı. Oo.
Mükemmel bir koşuştu ama neden öyle oldu? Bu arada bayağı önceden bayağı pahalı bir oyuncuymuş Adem Ljajic.
Evet.
Yani neden düşmesin ki Türkiye Ligi'nde?
Sonradan düştü kariyeri. Ondan önce düşmüştü zaten de.
Ya ondan önce düşmüştü de yükseltemedi.
Yükseltemedi bir türlü.
Neden yükseltemedi?
Hani bir şey olmadı. Mesela Wesley Sneijder de kariyeri Inter'de iyi kariyerle geldi. Kupa kazandı. Son zamanları kötüydü ama Galatasaray'da neler yaptı?
Yani abi yükseltmek isteyen yükseltiyor.
Tabii ki de. Oyuncunun elinde abi bunlar ya.
Ya oyuncudan ziyade abi bunlar artık kötüleşti ya Türkiye Ligi'ndeki. Ghezzal alırsın o topu.
Hadi be Raşit Ghezzal.
Mükemmel bir göğüs kontrolü.
Hadi be, ortaya aç şimdi. Şimdi aç.
O sakatlık
Sakatlık mı? Yapma be. Yedeği de Gökhan Töre.
ne kadar çok severim. Bilirsin sen.
Evet.
Gökhan Töre hala oynuyor mu be?
Evet evet.
Kimin kardeşiydi Gökhan Töre?
Kimsenin?
Ben biriyle karıştırıyorum o zaman.
Ghezzal'ın inşallah umarım sakatlığı uzun süreli değildir. Batshuayi. Ah be.
Vermek zorundaydım.
Ortanı aç şimdi. Şimdi ortayı aç. Çok geriye açmadı mı?
Umarım düzeliriz birazcık daha.
Muhammed Demir. Bak bu etkili bir oyuncu. Kırmızı kart.
Kendi oyuncumu da yap. Hayır, kırmızı kart değil bu arada.
Kart vermedin mi?
Hayır.
Helal olsun.
İşte bunları yaparsan oluyor. Gördün mü abi?
Helal olsun. Raşit Ghezzal sakatlık diyor. İnşallah
Oo, Mustafa Demir. Yok yok.
Muhammed Demir.
Muhammed Demir. Bence Ghezzal devam etmez ya. Verelim. Yok tamam.
Aynen tamam.
Geçmiş. Birazcık oynayalım bakalım. Güzel. Oo, döndüğüm yere geçti.
Geçeceğini anladı. Geçeceğini anladı çünkü.
Ama Antep'te yani bir Antep.
Evet.
Bu arın
Borun. Oo, iyi kesti, iyi kesti. Kontra atağa çıkabilirsin güzel bir şekilde ama
El Musaidi sanki böyle vereceğim pasları ya da geçeceğim yerleri tahmin ediyorlarmış gibi.
dikkat et. İkinci gol gelmesin.
İkinci gol derken
Ha, pardon, ben diğer maçtan aklımda kaldı.
benim motivemi düşürmeye mi çalışıyor abi?
Ne yapıyorsun sen?
Ben şeye verdim, N'Koudou'ya verdim. Ama dediğim gibi oyuncularım
Oo, gol. O ne be?
bizim Galatasaray kariyerinden daha zor şu an. Artık senin oyuncular oturdu bir de.
Evet. O yönüm artım var benim.
Bak. Mükemmel.
Adem Ljajic.
Oo, Günay gene hiçbir şey
Oo! Benim kadar varmış değil mi Günay?
her yerde.
Galatasaray kariyerinde bana neler çektirdi o.
Yani az çok tanıyoruz ama cidden güzel kurtarışları var.
Ama işte arada da böyle günü geliyor yani.
Erik geliyor.
Gir içeri. Oo! Raşit Ghezzal!
Nasıl nasıl çıktım gördün mü?
Ayak içiyle döndü. Evet. Güzel. Kariyer güzel.
Ben sevdim yani. Ama dediğim gibi neden böyle bir tamamlama şeyi yok? Muhammed Demir aklıma şey şey geliyor aklıma.
Santrafor. Ne?
Mustafa.
He. Mustafa Muhammed. Hatta sana bir şey söyleyeyim mi? Bir çılgın teklif.
Ha, kim?
Sunayım mı? Mustafa Muhammed abi. Beşiktaş'ta iş yapar.
Ben de iş yapar bence o.
Evet. Bence al.
Neden olmasın?
Oo, Recep Niyaz'a bak sen.
Recep sen hayırdır?
Turbo takmış. Heh. Turbo Tur abi gibi gidiyor yemin ederim. Abi onu da geçti. Oo.
Vida Elia.
Lan üç tane adamını çalımladılar.
Helal olsun. Bu arada gelişmişler. Ben fark ettim zaten onları da.
Aa, şey oldu. Bir kes. Ama ben oraya vermedim ki ya. Yani Kudu'yu gördüm. Bak uzun pasları iyi değil ha.
Niye?
Çünkü oyuncular ısınmadığı için. Oo, gol yedik.
Yedin mi?
Evet.
Yiyeceğim belliydi zaten.
Cem belliydi ne abi ya? Abim de beni ne güzel tavsiye ediyor.
Hani belliydi derken gelişlerinden belliydi hani onların.
Ama yani neden böyle oluyor hala anlamış değilim. Ya da biz ne zaman... Oo,
Ne oldu?
yani çok iyi geliyorlar.
Bir takımlardan bir tanesidir.
Ve ben de hiç şey yapmıyorlar. İlerletmiyorlar. Muhammed Demir Rozier'e verdi. Koşturma onu. Oo, biz verdik bildiğin pası, ikinci golü yedik.
Yedin mi?
Evet. Bu ne böyle? Hay bakayım sen öyle bir. Michy Batshuayi. Günay. Günay. Ne yapıyorsun artık? Bence bize bir gol attı. Batshuayi.
Güzel.
Gol. iki bir.
Bence geri dönüş gelsin artık.
Ya geri dönüş değil. Günay üç tür pozisyonlarını tutuyor. Yani anlamadım ben bu niye böyle.
Dünya Kupası'nda mı?
Evet.
Bir de bunun Şampiyonlar Ligi var.
Şampiyonlar Ligi'ni hallederim ben. Ben üst düzey takımlara daha farklı oynuyorum. Şimdi bunlar biraz böyle çekişmeli olsun istiyorum. Anlatabildim mi? Ama yani çekişmeli olsun derken bunlar da bizi yani şimdi şey yapıyor.
Elek etmesinler.
He. Acıyoruz diye. Vida. Roizer.
Valentin Rozier.
Pjanic. Batshuayi. Pjanic'e verdi. Pjanic. Michy Batshuayi.
İkinci golü at hadi. Hadi. Pjanic çok hata yaptı. İçe çok girdi.
İçe daha girmedim. Ne içe girmesi? Batshuayi ya.
Arkadaşlar şu pozisyonlar yani gerçekte olsa vur be Batu Şahin, gol!
Vur. Oo. iki iki.
Sana karşı bakışlarım değişecek Batu Şahin.
iki iki güzel.
Bence artık keselim bunu.
Yo.
Ee, yeni şeyi alalım. Yalçın'ı.
Güven Yalçın'ı mı? He?
Aynen. Ee, farklı bir şey deneyeceğim. N'Sakala'yı alacağım Yılmaz'ın yerine.
Bence kesmemen lazım Rıdvan'ı.
Yok, deneyelim bir. İkisi bir çıksın. Birazcık da dinlensinler. Önümüzdeki maç güzel bir maç bence. Ne olduğunu unuttum ama Batu Şahin
üç gelir mi?
bilmiyorum. Ama neden gelmesin?
Güven çok iyi bıraktı. Bırak Adem ya işte. Pjanic mi o?
Evet.
Bence vur. Dışa çek vur. Ayak dışıyla vur hem de. Adem Ljajic orada vuracaktı.
El var, el var, el var.
Penaltı mı?
Evet.
Oo! <laughs> Kim kullanıyor? Raşit Ghezzal. Dışarı gitti bakıyor. Oo, üç iki.
Geri dönüşleri severiz. Gaziantep'i daha çok severiz. Ghezzal.
iki sıfırdan üç iki.
Mükemmel.
Çok iyi.
Sence?
Çok iyi.
Yani güzel oldu.
Evet. Hani ilk maçında galibiyetle tanışamadın ama
Yani o bizim eksiltmemiz şey yani her zaman olan bir şeyimiz. Az çok biliyorsun zaten.
evet, yakamızı bırakmayan ilk maç sendromu.
Ama gene belli olmaz. Gol atabilirler çünkü o şeye sahip oyuncular var ama Olkovski.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Bir son atak daha yap, dördüncü golü bulursun. Ben inanıyorum yani. Ne yaptın?
Bak verdiğim pasları oyuncular tahmin ediyor sanki böyle.
Göstere göstere atıyorsun ama. Ona da dikkat ediyor musun?
Göstere göstere atmıyorum ya.
Göstere göstere atıyorsun. Dönüşünden belli ediyorsun yani.
Bir dakika gol gelecek gibi. Abi bu arada neymiş böyle ya?
Bilmiyorum.
Pjanic'in yerine İrfan'ı da alalım.
Al.
Yorulmuş bence o yüzden zaten öneriyor.
Al. Zaten maç üç iki. En fazla üç üç beraberlik deplasmanda iyi yani.
Umarım.
En fazla yani en kötü ihtimal.
Yok yok. O olmaz.
Bu arada İlhan iyiymiş ha.
Onu yaptırma. Evet. Sen de kay.
Oo, Maxim'i nereye gönderdi? Güven. Ah be Güven.
Taze oyuncu olduğu için öyle.
Fırından yeni çıkmış o zaman.
Hmm. Yemek misali. Oha!
O kadar da olmaz abi. Yani o pas Antep kendine gel. Yani
Antep kendine gel.
o dört gelir bence ya.
Oo.
En kudusu. Ne oldu?
Ne offside be. Her şey offside. Bu arada kaç değişiklik atar var bunların? Bu arada benim kardeşimi aldılar.
üç. Evet Saga. Daha şimdi mi alıyorlar yani?
Koskoca.
Hı.
Yani boş oynattım diyorum. Boş oynuyor. Birine bekliyor. Buranın şeyi kimdi?
Erol'un.
Erol Bulut'tan ne bekliyor?
<laughs> Ensakala, Ensakala, Ensakala topu kaptırmaz inşallah. Bence de kaptırmadan gitti. Dikkat et. Ensakala dön bir daha. İşte yorgunluk.
Ama iyi döndü.
Yorgunluk olayı var ya.
Ama iyi koç.
Neyse üç iki bitti maç. Bitir abi. Biz de bitiriyorsun hemen.
Bitirmez ki. Bitirmez ki.
Yapma, yapma, yapma.
Pardon, pardon. A'ya yanlışlıkla bastım. Bu sefer bilerek basmadım. Artı üç oldu. Hala bitirmedi. Helal olsun. Helal olsun. Gol atarlar şimdi, ben biliyorum.
Bitti. Maç bitti.
Evet, bitti.
Maç bitti. doksan artı dörtte bitirdi bir de.
Evet. iki bir arkadaşlar. Beşiktaş kariyerimizin ilk e, galibiyeti. Yani Şampiyonlar Ligi'nde neler yapacağız hiç bilmiyoruz ama.
Ama Şampiyonlar Ligi'ni kaldırmayı düşünüyoruz arkadaşlar.
Evet. E, videomuzu buraya kadar e, bitiriyoruz yani şu an. E, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. E, Galatasaray kariyeri falan devam edecek. E, bitmeyecek. Atletico Madrid kariyeri de bitmeyecek.
Oyuncu kariyeri de aynı.
Oyuncu kariyeri de bitmeyecek. Sadece biraz Atletico Madrid kariyerine ara verdik. Bu videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim. Abi senin söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi seyirler.